Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Etkinlik geldi yine. Bu etkinlikten <clears throat> bahsedeceğim size. Yine bir bereket kesesi geldi. Her zamanki gibi biliyorsunuz elmas yükleyip yatırım yapabilirsiniz ve katlayabilirsiniz. Ben ufak bir meblağ yatırıp katladım. Bereket kesesinden de iki tane güzel ödül aldım. Yine bayağı basan arkadaşlar var. <clears throat> Güzel ödüller alanlar var. Ben bir tane Uriel aldım. Ondan sonra bir tane de pembe mühür aldım arkadaşlar. <clears throat> Yavaş yavaş toparlıyoruz. Karakter 39,5 milyon oldu sanırım. 39.200 falana geldi, öyle söyleyeyim size. <clears throat> Bol şans etkinlikleri geldi arkadaşlar. Ayrıyetten yeni bir tane pet, yani bereket avından ve bereket kesesinden, yani elmaların en üst itemi bu minek bildiğim kadarıyla. İkinci olarak bedava olarak verdiği bu elektrikli tüy peti var. Bunu alabilirsiniz. Kıyafetler ekstradan. Yani bu üçü zaten oyun içerisinde size gelecek arkadaşlar. Nasıl geleceğini anlatacağım size. Süre girişli günlük girişleri yapıyorsunuz. Süre sınırlı yüklemeleri var zaten. <clears throat> Ben sadece 360 elmas yükledim. Tüm sunucuda burada her zamanki gibi <clears throat> topları toplayıp içeriye veriyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Yani bu şekilde size istediğiniz kadar buradan ödül toplayabiliyorsunuz ve peti bedavaya alıyorsunuz arkadaşlar. Ben bugüne kadar 2 tane aldım. Siz de alabilirsiniz yine. Sunucu grup alımı var. İşte elmas vererek kıyafetleri alabilir ve sağ taraftaki bütün ödülleri kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben almıyorum bunları. Bu kıyafet zaten bende var. Etkinlikten de geliyor. Sadece bu kıyafet yok. <clears throat> Yine bir çarkı felek var arkadaşlar. Buradan da bağlı elmas kazanabiliyorsunuz. <clears throat> Dönüşümde yavaş yavaş tamamlıyoruz. Yani 10 tanesi tamam neredeyse, az kaldı. Devam edeceğiz. Bitirdiğimizde neler olacak yine ben size video atarım. 2 kat XP ve 2 kat malzeme olayı var yine arkadaşlar. Bunlara dikkat edin sunucunuzda ve 2x potlarınızı 2x XP'de kullanabilirsiniz. Birazdan da şanslı av bölümü, yani şu an açık bildiğim kadarıyla. Örnek veriyorum. Zirve anahtarı ve hangisi var? Varsa görelim. Bakalım kaç tane var. Kullanabileceğimiz var mı? Galaksi anahtarı var arkadaşlar. Daha açılmadı. Yani 200 level olmam lazım herhalde onda. Anahtarları biriktireceğim. Bu etkinliklerden toplayabildiğimi toplayacağım. 5 gün içerisinde ya da 4 gün içerisinde, artık kaç gün sürecekse. Topladıktan sonra toplu bir şekilde basarım. <clears throat> Onun dışında herhangi bir şey yok. Sıradan etkinlikler yine devam ediyor aynı şekilde sunucu olarak. Bakalım ne yaptık.
Yani sunucudaki herkes yavaş yavaş toparlanıyor. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Drop geldikçe item açıyoruz. <clears throat> Elimizden geldiğince kasmaya çalışıyoruz. Diğer insanlar gibi çok yüksek meblağlar yatırmadan. Yani oyunun drop ratesi yine her zamanki sıfır. Bir tane bile drop atmıyor. Ürünlerde kırmızılar yakaladım arkadaşlar. Onu belirteyim. Eğer gelirse yine aynı şekil çift yapacağım. Kırmızı iki tane turuncum var. Onları kırmızıya atacağım. <clears throat> Birer tane daha gelirse. Şimdilik bu kadar. Etkinlik içinde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bereket kesesi etkinliğinde yani yeşil elmalar gelince basmayın arkadaşlar. Yeşil elmalar pek dandik oluyor ama gri ve sarı olunca basabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Yani yeşiller, griler daha üstün ve yaldızlı meyveler bir üstün. Rengarenk olanlar daha üstün. En üstleri de zaten gri meyve arkadaşlar, biliyordursunuz. <clears throat> Şimdiden herkese başarılar. Yani basmak isteyenler. <clears throat> Güzel hediyeler var. Göstereyim size hangi hediyeler, nasıl hediyeler olduğunu. Yani hepsini alabilirsiniz eğer şansınız varsa. Ben bunu aldım arkadaşlar ve Uriel kanadı aldım. Hepinize kolay gelsin.